Biden daha önceki A B D başkanlarından Ronald Reagan'dan sonra ikinci olarak Ermeni soykırımı ifadesini kullanan başkan olmuştur. Hukuken geçerliliği olmayan ve tarihi hakikatlere aykırı olan ve tamamen siyasi maksatlarla yapılan bu açıklamayı tamamıyla reddediyor, ayaklarımızın altında olduğunu ifade ediyoruz. Her zaman ifade ettiğimiz üzere siyasi kurumların tarihi konularla ilgili olarak karar alması son derece tehlikeli bir durumdur. Hele ki geçmişinde masumların kanını ve gözyaşını dökmekten sayısız sabıkası bulunan devletlerin bu kararı alıyor olması ayrı bir fecaattir. Tarihi gerçekleri değiştiremeyecek olan bu faaliyetler toplumları birbirine düşman etmekten başka neticeler vermemektedir. Sözde soykırım iddiası Türk milletinin üzerine atılmış haysiyetsiz ve alçak bir iftiradır. Allah'a şükürler olsun ki milletimiz tarihte yok eden, zulmeden değil, bilakis yaşatan, sahip çıkan, himaye eden, merhamet eden bir millet olarak bilinmiştir. bin dört yüz doksan ikide İspanya'da yok edilme tehdidiyle karşı karşıya kalan Yahudilere kollarını açan Türkler, yine yirminci yüzyılın başında aynı kadere düçar olduklarında sözüm ona medeni devletlerin başta Amerika olmak üzere kapılarını kapattığı Florida limanında gemilerin içerisinde bekletip de kabul etmediği Yahudilere yine ülkesini ve gönlünü açmıştır. Bugün yine coğrafyamızda yaşanan çatışmalar ve düzensizlikler nedeniyle beş milyon kadar mülteci ve sığınmacıya kol kanat geren, şefkat gösteren, insanca yaşamalarını sağlayan ülke Türkiye'dir, Türk milletidir. Bu durum Türk milletinin yüksek seciyesini ortaya koyan en somut örnekler arasında yer almaktadır. Fakat gelin görün ki böyle yüksek ahlaka ve duygulara sahip olan bir millet, sivil masum insanlara yüzyıllarca huzur içerisinde beraber yaşadığımız Ermenilere sistemli ve kasıtlı bir şekilde zulmetmekle, onlara soykırım uygulamakla suçlanmaktadır. Ne Osmanlı Devleti'nin ne de Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihte soykırımla suçlanacağı herhangi bir vaka bulunmamaktadır.